Yumurtalık kanseri gerçekten de hiçbir belirti vermeden çok sinsi seyreden bir hastalık olduğunu ifade etmek istiyorum. Bakın, hastalarımızın hemen hemen birçoğunu evre 3 dediğimiz karında şişlik, asit, sıvı toplandıktan sonra yakalayabiliyoruz. Ve dolayısıyla tedavi içinde hem daha meşakkatli hem de daha uzun süreli oluyor. Onun için şöyle bir öneri var. Özellikle yumurtalık kanseri hangi dönemin hastalığı? Menopoza yakın ve menopoz sonrası dönemin hastalığı. Gerçekten de bu dönemde kaliteli jinekolojik muayenelerin çok önemi var. Bu muayenede hem yumurtalıklarınız tuşe ile muayene edilmeli, transvajinal ultrasoundla bu yumurtalıkların içi düzgünce vizualize edilmeli. Ayrıca tümör belirteçleri dediğimiz kandan bakılan testlerle de mutlaka bu muayene tamamlanmalıdır. Ancak böyle bir muayene yapılırsa erken yakalama şansımız olabilir.